Uzak Şehir dizisinde yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Uzak Şehir dizisini sevenler aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmasın. Şimdi yeni bölüm detaylı analizimize başlayalım arkadaşlar. Önceki bölümde Alya ve Cihan arasındaki bağın kopmazlığını görmüştük. Boşanma kararına rağmen duygularının hala canlı olduğunu ve bu durumun Sadakat'i öfkelendirdiğini, Sadakat'in Alya'yı hem oğlundan hem de Albora konağından uzaklaştırmak için kurduğu entrika, hapisle sonuçlanabilecek bir tuzak haline gelmişti ve bu gerilim tüm aileyi sarmıştı. Şimdi ise bu hikayenin devamında Alya'nın tutuklanmasıyla başlayan bir karmaşa bizi bekliyor gibi görünüyor. Alya'nın hapiste olması, onun masumiyetini kanıtlamak için çırpınan Cihan'ı daha da zor bir duruma sokacak. Çünkü Cihan hem ailesine sadakatini sorgulayacak hem de sevdiği kadını kurtarmak için riskli adımlar atacak. Bu noktada Cihan'ın iç dünyasında büyük bir çatışma yaşanacak. Annesinin baskısı altında ezilirken bir yandan da Alya'ya olan özlemi onu harekete geçirecek. Belki de konaktaki sırları ortaya dökmek pahasına. Sadakat'in planlarının acımasızlığı burada daha net ortaya çıkacak. Çünkü o sadece Alya'yı uzaklaştırmakla kalmayıp onu tamamen yok etmek istiyor gibi. Alya'nın hapse girmesi Sadakat'e kısa vadeli bir zafer sunsa da bu durum ailenin içindeki çatlakları derinleştirecek. Mesela Albora ailesinin gizli kalmış sırları Alya'nın tutuklanmasıyla bağlantılı bir şekilde su yüzüne çıkabilir, belki de geçmişte işlenmiş bir suç veya gizli bir ilişki bu entrikaya zemin hazırlamış olacak. Cihan, annesinin bu kadar ileri gitmesine inanamayacak ve belki de Sadakat'le yüzleşerek ailesinin karanlık yönlerini ilk kez tam olarak görecek. Bu yüzleşme Cihan'ı değiştirecek, onu daha kararlı ve belki de daha asi bir hale getirecek. Çünkü sevdiği kadını korumak için her şeyi göze alacak. Alya cephesinde ise hapis hayatı onun güçlü kişiliğini test edecek. Alya, konaktaki hayatından uzaklaşmış olsa da içindeki dirençle mücadele edecek, belki de hapiste yeni müttefikler bulacak veya geçmişinden gelen bir sırla bağlantı kuracak. Onun tutuklanması sadece bir entrika değil, aynı zamanda ailenin dengelerini altüst eden bir dönüm noktası olacak.
Cihan'ın Alya'yı ziyareti sırasında yaşanacak duygusal anlar, izleyiciyi derinden etkileyecek çünkü Cihan'ın "seni çok özledim" gibi içten sözleri, onların aşkının hala yanardağ gibi kaynadığını gösterecek. Bu özlem, Cihan'ı harekete geçirerek Alya'nın masumiyetini kanıtlamak için delil aramaya itecek, belki de konaktaki gizli belgeleri veya tanıkları devreye sokacak. Aile dinamiklerine baktığımızda Sadakat'in öfkesi diğer karakterleri de etkileyecek. Örneğin, Çimen'in diziye geri dönmesi hikayeye yeni bir katman ekleyecek. Çimen ailesiyle uzun süredir iletişimde olmamış biri olarak, özellikle annesi Kıvılcım'a karşı büyük bir tepki gösterecek, bu da aile içindeki gerilimi artıracak. Çimen'in dönüşü belki de Alya'nın durumuna paralel bir hikaye yaratacak, çünkü o da geçmiş travmalarla yüzleşmek zorunda kalacak. Kıvılcım'la olan çatışması konaktaki sırları daha da karmaşık hale getirecek, belki de Çimen'in Alya'ya yardım eli uzatmasıyla beklenmedik bir ittifak doğacak. Bu ittifak, Sadakat'in planlarını bozabilir çünkü Çimen'in dışarıdan getirdiği bilgiler veya bağlantılar, Alya'nın kurtuluşu için anahtar rol oynayabilir. Demir'in travmatik geçmişi de bu bölümde ön plana çıkacak gibi görünüyor. Demir, çocukluğunda sevgi görmemiş biri olarak, şimdi de aynı boşluğu hissediyor ve bu boşluğu zorla doldurmaya çalışıyor. Alya'nın tutuklanması Demir'i etkileyebilir çünkü o belki de Alya'ya karşı gizli bir ilgi duyuyor veya Sadakat'in planlarında bir rolü var. Demir'in iç dünyasındaki bu mücadele, onu daha tehlikeli bir karaktere dönüştürebilir, belki de Cihan'la karşı karşıya getirecek. Bu çatışma, ailenin erkekleri arasında bir güç mücadelesine dönüşecek, çünkü Demir'in travmaları onu manipüle edilebilir kılıyor ve Sadakat bunu kullanabilir. Zeynep'in dramı da hikayeye derinlik katacak. Zeynep, aile sırlarının ortasında kalan biri olarak, belki de Alya'nın tutuklanmasıyla bağlantılı bir sır taşıyor. Onun zorlu durumu, izleyiciye duygusal bir katman sunacak, çünkü Zeynep'in aile ilişkilerindeki kırılganlığı, konaktaki herkesin etkilenmesine neden olacak. Belki Zeynep, Cihan'a yardım ederek Alya'nın masumiyetini ortaya çıkaracak bir ipucu verecek, bu da onun kendi sırlarını riske atması anlamına gelecek. Bu risk, Zeynep'i daha güçlü bir karaktere evriltecek, belki de ailesine karşı duruşunu değiştirecek. Genel olarak bu bölüm aşkın, sırların ve yüzleşmelerin hakim olduğu bir atmosfere sahip olacak.
Alya'nın hapisteki mücadelesi, Cihan'ın sadakat ikilemi, Sadakat'in acımasız planları ve çimen gibi dönen karakterlerin etkisiyle hikaye daha da hızlanacak. Aile içindeki bağlar test edilecek, gizli kalmış gerçekler gün yüzüne çıkacak ve belki de yeni ittifaklar doğacak. Alya'nın hapse düşmesi, Cihan'ı çaresiz bir ikileme sürüklerken, Sadakat'in entrikaları Albora konağında fırtına estiriyor. Cihan, sevdiği kadını kurtarmak için ailesine kafa tutarken, Çimen'in dönüşüyle yeni sırlar açığa çıkıyor. Zeynep ve Demir'in iç çatışmaları aile dinamiklerini sarsıyor. Alya ise hapiste direncini koruyor. Bu bölüm, aşk, ihanet ve gizemle dolu bir dönüm noktası olacak, İzleyiciyi duygusal bir girdaba çekecek. Alya'nın hapiste imtihanı, Cihan'ı zorlu bir seçime iter. Ailesine mi sadık kalacak yoksa sevdiği kadını mı kurtaracak? Sadakat'in kurnaz planları konakta gerilimi tırmandırırken, Çimen'in beklenmedik dönüşü eski yaraları deşiyor. Demir'in karanlık geçmişi, onun tehlikeli adımlar atmasına neden olurken, Zeynep'in sırları ailenin dengesini bozuyor. Evet arkadaşlar, analizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni analizlerden de anında haberdar olmak için bildirimler butonunu açın. Sizler de yeni bölüm hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Güle güle arkadaşlar.